Ya şöyle bir olay var. Tabii çıkıyor konuşma.
Şimdi cumartesi günü akşam saat sekiz buçuk dokuz arası ben buradan eşimle beraber eve gittik. Eve gittiğimizde e, kapının önünde iki tane komşumuz vardı. Biri bizi kendi apartmanı, biri yan komşu apartmanda. O, o sırada eşimle ben görüşmeye başladık. Dedi ki eşim, Aydın sen dedi yukarı çık, ben dedi geleceğim dedi. Tamam mı hanım dedim, ikimiz beraber çıkalım dedim. O da dedi ki biz dedi iki laf edelim, ne olursa dedi çık dedi. Tamam dedim, ben dedim çıkıyorum dedim. Çıktım yukarı. Ondan sonra işte aradan beş dakika ya on dakika geçmedi aradan. Ben üzerimi soyundum. O arada cılama geldi. Cılama gelince şahsen kendi eşim olduğunu tahmin edemedim. Tahmin edemeyince ben çıplakken aşağıya koştum. Çıplakken aşağıya koştum. Merdivenin aşağıya e, zanlının kapısının önüne kadar vardım. Kapı kapandı. O arada ben eşimin yanına gider gitmez merdivenin boşluğunun altında e, zanlı çıktı bıçakla. Ondan sonra bana saldırmaya başladı. Bana saldırmaya başlayınca ben kendimi koruma altına aldım. İttim. Benim yüzüme bir kere bir şöyle bıçak çal, çal, saldı. Yüzüme geldi. Tekrar ben bunu tekrar itince bıçak düştü elinden. Bıçağı ben, ben böyle elime bastım. Tabi o da beni itti. İtince bıçağı kurtardı. Tekrar ikinci bir, bir şekilde burama geldi. O arada ben buna boğuşken ellerim, kolum falan yaralandı. O anda ben gene bunu itince ben kaçmak zorunda kaldım. O arada işte arada on dakika geçmeden ambulans geldi. Ee, polis de ne zaman geldiğini biz bilmiyoruz. Biz o, o arada eşim ve e, olay yerinde ölmüştü. Öldüğünde zaten ben de ambulans arabasını beni kaldırdılar. Ambulans arabasından bizi hastaneye getirdiler. Olayını bu yana itibaren. Biz adaletimizin güveniyoruz. Biz yani bunun içerisine şey kalmayacağından eminiz. Tabii ikinci zanlının da şu anda dışarıda olmasını istemiyorum. Çünkü bu e, cinayeti baba oğul işlediğine ben eminim. Babası da var işin, bu işin içinde. Şu, şu anda babası e, dışarıda olduğuna ben e, kanaatindeyim ama ben e, e, onu da yani yargılanmasına, tutuklanmasına e, karar vermesini istiyorum.